Yazın balık yenir mi? Saygıdeğer arkadaşlar, asıl yazın balık yenir. Neden? Hava sıcak, stres ortamı yüklü. Balık mideyi yormaz, sindirim sistemi kalbi yormaz, sindirimi kolay. Ne demişler efendim? Balık anne sütüne, sütüne eş değer. Neden? Hiçbir yan etkisi yok. İçinde katkı maddesi yok. Herkes yaz kış balık yiyebilir. Kışın yiyorlar efendim. Yazın da balık, her zaman balık. Balık denizden çıkıyor. Buzun içine koyuyorsunuz. Tezgahlara gelene kadar buzlu olarak muhafazalı şekilde tezgahlara geliyor. Efendim, balıkçı Kenan olarak demiyorum efendim. Biz de taze demiyoruz. Pazarda taze, el arabasında taze, kamyonette taze, marketlerde taze. Neden? Balıkçılar malını taze satmak istiyor. Neden istiyor? Çünkü balığın tazesi altın, bir gün kaldı mı gümüş, ikinci gün kaldı mı tenekedir. Onun için teneke olmasına müsaade etmeden balıkçılarımız taze taze satıyor. Efendim her gün yemesem bile haftanın yedi günü, altı günü yiyorum efendim. Balık yemediğim zaman sanki bir eksikliğim var gibi hissediyorum. Onun için balığı küçük çocuklardan başlayarak herkese balık tavsiye ediyorum. Dipdiri zıpır zıpır olmak için balık yiyiniz efendim.